Merhabalar. iki bin on iki yılında çıkmış olan tarih sorularını çözeceğiz. Diyarbakır yakınlarında bulunan Çayönü yerleşim yerine ait aşağıdaki bilgilerden hangisinin erken dönemlerde bile malzemelerin yer değiştirdiğine ve olası bir ticaretin varlığına kanıt olduğu savunulabilir? Av etkinliklerinde evcilleştirilmiş köpeklerin bulunması. Bu bir ticaretin olduğunun göstergesi değildir. Tarımsal etkinliklerde değirmen taşları ve orakların kullanılması. Bu da ticaret olduğunu göstermez. Kolye yapımında çeşitli renklerde taş boncuklarla deniz kabuklarının kullanılması. Evet, deniz kabukları demiş. Ee, Diyarbakır karasal bir bölgededir. Herhangi bir denize vesaire kıyısı olmadığı için bu ürün buraya yer değiştirerek, yani ticaret yoluyla geldiği söylenebilir. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Orhun yazıtlarındaki Türkçe'de yabancı dil öğelerin oranı çok azken Uygurlar dönemi metinlerde bu oranın arttığı görülmüştür. Evet, Orhun yazıtlarında e, Türkçe'de yabancı dil öğelerinin oranı çok azmış. Uygurlar dönemindeki metinlerde ise yabancı kelimelerin, yabancı dil öğeleri daha fazla yer almıştır. Hangisinin etkili olduğu söylenemez diyor. Kültürel, e, kültürel ilişkilerin artması bu bir delil olarak gösterilebilir. Türkçe kurallar çerçevesinde sözcükler türetilmesinin, hayır, eğer Türkçe kurallar çerçevesinde sözcükler türetilseydi yabancı kelimeler çok olmazdı. Farklı dinlerin benimsenmesinin, evet, bunun etkisi olabilir. Yabancı dillerin Uygur Türkçesine çevrilmesiyle yeni terimlerin gelmesinin, evet, bu da olabilir. Uygur ülkesinde ticaretin artması, bu da e, kültürel ilişkilerin artmasıyla eşdeğer gösterilebilir. Buna e, İslam tarihinde görülen durumlarından hangilerinin kanıt olduğu savunulabilir. İslam devletinde Hazreti Muhammed'den sonra devlet başkanı olan kişiye halife unvanı verilmiştir. Halife sanı verilmiştir. Ancak dört halife döneminin ardından halifelik dini ve siyasi otoritesi İslam dünyasının tümünde kabul görmemiştir. Evet, e, bu kabul görmemenin İslam dünyasında hangileri kanıt olarak gösterilebilir deniliyor. Emevi halifelerin güttüğü Arap milliyetçiliği siyasetine karşı tepkilerin ortaya çıkması. Evet, böyle bir ayrımcılık yapıldığı zaman e, ister istemez o siyasi ve dini otoriteyi kabul etmeyebilirler. Birin olduğu ışık kalsın, diğerlerini eleyelim. Abbasiler, Fatımiler ve Endülüs Emevilerinde olmak üzere aynı anda üç halifenin olması. Evet, bu da bir e, her bir Bölge kendisine farklı bir halife bulmuş, farklı bir lider kabul etmişler. Dört halife döneminde Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilip ve çoğaltılması, bunun herhangi bir etkisi söz konusu değildir. Cevabımız D seçeneği. Buna göre Karahanlılar yargılarından hangilerinin doğru olduğu savunulabilir? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletlerinden biri olan Karahanlılar'da hükümdarlık halife tarafından tasdik edilmiş, ülkede halife adına hutbe okutulup para bastırılmıştır. Böyle olmakla birlikte İslamiyet öncesi yönetim gelenekleri de büyük ölçüde devam ettirilmiştir. Evet, İslamiyet'i kendi kültürleriyle kaynaştıran bir siyasi yapı oluşturmuşlardı. Evet, eski Türk gelenekleriyle İslamiyet öncesi yöntemlerle İslami gelenekler de uygulanmış. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmışlardır. Böyle bir bilgi söz konusu değil. İkinin olduğu şıkkı eleyince de zaten cevabımız karşımıza çıkıyor. Arap kültürünü bütünüyle benimsemiştir. Bu tür bütünüyle, tamamen gibi kelimeler varsa arkadaşlar buna dikkat edelim. Genellikle bunlar yanlış oluyor. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olduğu savunulabilir? Fatih Sultan Mehmet, Fener Ortodoks Kilisenin, Kilisesi'nin varlığını sürdürmesine izin verirken Yahudi ve Ermeni cemaatlerinin örgütlenmelerine olanak sağlamıştır. Bosna Fransisken Kilisesi'ne verdiği bin dört yüz altmış üç tarihli fermanda da onlara kendi dinle, dillerinde ibadet ve eğitim özgürlüğü tanınmıştır. Evet, hangisinin göstergesi olduğu söylenebilir? Müslüman olmayanların Müslümanlarla eşit haklara sahip. Burada Müslüman olanlarla Müslüman olmayanlarla e, herhangi bir kıyaslama söz konusu değil. Ticaretin Müslüman olmayanların elinde olduğu, böyle bir bilgiye de rastlayamayız. Müslüman olmayanların devlet yönetimine katıldığının böyle bir bilgi de söz konusu değil. Osmanlı veraset sisteminin değiştiğinin böyle bir bilgiye de yer yok. Müslüman olmayanlara kendi benliklerini koruma olanağı sağladığını er, nereden anlıyoruz? Ee, kendi dillerinde ibadet ve kendi dillerinde eğitim özgürlüğünden kastedilen budur arkadaşlar. Bu uygulamanın Osmanlı sanatında aşağıdakilerden hangisine etkili olduğu savunulabilir? Saray içinde bir sanatçı örgütlenmesi olan Ehli Hiref'te yer alan nakkaşlar tarafından üretilen desenler imparatorluk sınırları içinde bulunan çeşitli merkezlerdeki sanatçılar tarafından da örnek alınırdı. Evet, Osmanlı sanatında hangisinde etkili olmuştur deniliyor. Bezeme örneklerinin minyatürle sınırlı kalmasında, üslup birliğini sağlanması ve korunmasında. Evet, şöyle bir merkezden besleniyor ve çeşitli merkezlerdeki sanatçılar tarafından da örnek alınıyor.
Ve bu şekilde üslup birliği sağlanıp korunmuş oluyor. Tarz aynı oluyor her bölgede. Bu durumun Osmanlı toplumunda aşağıdakilerden hangisi üzerinde hızlandırıcı etkisi olduğu savunulabilir? Batı'da başlayan kadın erkek eşitliği tartışmaları Osmanlı toplumunu da etkilemiş, kadın hakları tartışılarak kadınlarla ilgili birçok yayın ortaya çıkmıştır. Evet. Kasaba ve köylerde geleneksel aile yapısının devam etmesinde, yani bu aynı şekilde bunu hızlandırıcı bir etki söz konusu değildir. Kadınların harem koşulları içinde eğitimlerini sürdürebilmesinde, yani bunu hızlandıracak bir durum da söz konusu değildir. Kadının sosyal hayatta katılımının giderek artmasında, evet, zaten arkadaşlar kadın erkek eşitliği dediğimiz zaman da e, bu durumu hızlandırıcı etki olarak kadının sosyal hayattaki yeri artmaya başlıyor. Sekizinci soru. Bu gelişmelerin aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olduğu savunulamaz? yedi Ekim bin dokuz yüz on ikide Avusturya ve Rusya, Balkanlarda bir savaş çıkarsa zayıf gördükleri Balkan devletlerini korumak için savaş sonunda mevcut sınırların değişmemesi gerektiğini ilan etmiş. İngiltere ve Fransa da bu fikri desteklemiştir. Ancak İngiltere ve Fransa birinci Balkan Savaşı sonuçlarına ses çıkarmazken ikinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Edirne'yi geri almasını protesto etmişlerdir. Evet, ikili bir siyaset uygulamışlar. Osmanlıların ikinci Balkan Savaşı'nda yitirdikleri toprakların bir kısmını geri aldığının, evet, ikinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği toprakların bir kısmı geri alınıyor. İngiltere ve Rusya'nın ortak bir Balkan politikası olduğunun. Evet, buradan verilen bilgiden İngiltere ve Rusya'nın ortak bir Balkan politikası olduğunun göstergesi olduğu savunulamaz arkadaşlar. Ülkelerin kendi menfaatleri doğrultusunda politika oluşturduğu, evet. Avusturya ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda başarılı olabileceğini düşündüklerini, evet, başarılı olabileceğini düşünmüşler. Mevcut Balkan toprakları sınırları olduğu gibi kalsın demişler. İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'nin genişlemesinden rahatsız olduklarına da ulaşabiliriz. Mustafa Kemal'in bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı savunulabilir? otuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda İtalyan Epoka gazetesinin Mebuslar Meclisi açılır açılmaz Kuvayi Milliye'nin dağılıp dağılmayacağı sorusuna Mustafa Kemal, milletin bu konudaki istekleri Sivas Kongresi'nin resmi bildirgesinde açıkça belirtilmiştir. Teşkilat bu istek gerçekleşene kadar görevini yerine getirecektir demiştir.
Hangisi vurgulanmıştır dediğimiz zaman bakalım. Mebuslar Meclisi'nin barışı sağlayacağına inanıldığı, burada barışla ilgili bir durum söz konusu değil. E, milli cemiyetlerin birleşmesinin gerektiğiyle ilgili bir konu, cemiyetlerle de ilgili bir durum yok. Düzenli ordu kurulmasının gerekliliği, düzenli ordudan da bahsedilmemiş. İstanbul hükümetinin desteğinin amaçlandığı, buna zaten ulaşılamaz. Vatanın bölünmez bütünlüğüne yönelik tehlikenin bütünüyle yok edilmesinin hedeflendiği. Evet, e, teşkilat bu istek gerçekleşene kadar görevini yerine getirecektir. Bu istek nedir? Ülkenin işgalinin kurtarılmasıdır. Kurtuluş Savaşı'nın zamanla Batı cephesinde bir Türk-Yunan savaşına dönüşmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Diğer cephelerin kapatılmasıyla tüm kuvvetlerin batıda toplanması. Evet, ilk kapanan cephe Doğu cephesiydi. Daha sonra Güney cephesinde ciddi bir direnişle karşı karşıya kalıyor Fransızlar. Sakarya Savaşı'ndan sonra da e, Güney cephesi Ankara Antlaşması'yla kapatılıyor. Tek cephe kalıyor. Batı cephesi savaşın en yoğun geçtiği cephedir ve burada bir Türk-Yunan savaşına dönüşüyor. Bunu da bu şekilde ifade edebiliriz. Mustafa Kemal'in savaş ortamında söylediği bu sözün aşağıdakilerden hangisine bir kanıt olduğu savunulabilir? Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde düzenlenmesi planlanan, planlanan Eğitim Kongresi'nin Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın şiddetlenmesi nedeniyle ertelenmesi önerisi üzerine Mustafa Kemal, hayır ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir demiştir. Yani burada e, savaşın şiddetli olduğu bir anda bile eğitimle ilgili konuların görüşülmesini önemli görmüş, ertelememiş, zamanında yapmışlardır. E, burada da şıklara baktığımız zaman e, Mustafa Kemal'in eğitim ve öğretime verdiği önemin büyüklüğü diye cevap verebiliriz. Milli mücadele döneminde bir İngiliz tarihçinin diyerek tanımladığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinden ayağa kalkması ve dünyanın en büyük ulusları ile tam eşit şartlar içinde karşı karşıya gelmesi ve büyük savaşın bu galiplerini dize getirerek her istediğini kabul ettirmesi şaşılacak şeydir deniliyor. Hangi anlaşmadan bahsediliyor? Tabii ki Lozan Anlaşması'ndan bahsediliyor. Gümrü Anlaşması ile Doğu cephesi kapanmıştı. T B M M'yi tanıyan ilk devlet Ermeniler olmuştu. Sakarya Savaşı'ndan sonra Güney bölgemiz Fransızlar tarafından işgal edilmiş olan Güney bölgemizden Fransızlar ayrılıyor. Hatay hariç güney sınırımız çizilmiş oluyor. Moskova Antlaşması ise birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Rusya ile yapılmıştır. O, T B M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti olmuştur. Kars Antlaşması da Kafkas devletleri ile yapılmıştır. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra.
Misak-ı milli sınırları içinde T B M hükümetinden başka bir hükümet olamayacağının aşağıdakilerden hangisine temel gerekçe olduğu söylenebilir? Şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılması. Bunun herhangi bir etkisi yoktur. Hiyaneti vataniye kanunu çıkartılması. Bunun da bir etkisi söz konusu değil. Tevhid-i tedrisat eğitimle ilgili bir durumdur. Halifeliğin kaldırılması laiklikle ilgili bir durumdur. Saltanatın kaldırılması ile yönetim T B M M'ye geçmiştir. T B M M hükümetinden başka bir hükümet olamayacağının en bariz örneğidir. Mustafa Kemal'in bu sözü doğrultusunda aşağıdakilerden hangisinin yapıldığı savunulamaz? Mustafa Kemal, milli bilincin ayakta kalabilmesi ve uyanık tutulması için dil ve tarih uğrunda çalışmaya mecburuz demiştir. Evet. Medeni kanunun kabul edilmesi demiş. Bu toplumsal alandaki bir çalışmadır. Miras gibi, kadın erkek eşitliği gibi konular üzerinde yapılmıştır. Toplumsal alanı ilgilendirir genellikle. Türk tarih tezinin oluşturulması, milli bilinci ayakta tutabilmek için tarih uğrunda yapılmış bir çalışmadır. Millet mekteplerinin açılması yine aynı şekilde e, alfabenin yetişkin çevrelere de öğretilmesi amacıyla yapılmıştır. Yeni Türk alfabesinin oluşturulması, bu da aynı şekilde e, dil, tarih ve milletin ayakta tuta, e, uyanık tutulması için yapılmış çalışmalardandır. Dil ve tarih coğrafya fakültelerinin açılması, bunlar da dil ve tarih uğrunda çalışmalara yönelik örneklerdir. Yaptığı inkılaplar düşünülerek Mustafa Kemal'in bu eleştirisinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında Enver Paşa'nın Arap alfabesiyle okumayı kolaylaştırmak için harflerin bitişik değil, ayrı yazılması yolundaki girişimini harp zamanı harf zamanı değildir. Harp olurken harfle oynamak olur mu diye eleştirmiştir. Evet. Şöyle bir baktığımız zaman inkılaplar gerçekleştirilirken kişi veya gruplara ayrıcalık tanıma, tanımamak gerekir. Böyle bir durum söz konusu değil. Ee, inkılap sürecinde ilgililere yetki ve sorumluluk birlikte verilmelidir. Böyle bir durumda yok. İnkılaplarda sonuç alabilmek için eski ile yeniyi birlikte sürdürmek gerekir. Eski ile yeni birlikte ile ilgili bir durumda söz konusu değil. İnkılaplarda uygun zamanın seçilmesi önemlidir. Burada ne deniliyor? Ee, harp zamanı harf zamanı değildir. Harp olurken harfle oynamak olur mu derken buna yönelik bir eleştiride bulunmuştur. İnkılaplar yapılırken uygulamanın yakından takibi sonucu olumlu etkiler, böyle bir durumda söz konusu değildir.
Atatürk'ün UNESCO'nun kuruluşundan yıllar önce söylediği aşağıdaki sözlerin hangisinde bu ilkenin dile getirildiği savunulabilir? UNESCO, savaş insanların düşüncelerinde başlamaktadır. Bu nedenle de barışın savunulması öncelikle insanın düşüncesinde gerçekleştirilmelidir İlkesini tüm dünyaya yaymaya uğraşmaktadır. Evet, bu anlama gelen Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü hangisidir demek istiyor. Ne kadar ne kadar zengin ve müreffeh olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir millet, medeni insanlık karşısında uşak olmak mevkiinden yüksek bir muameleye layık olmaz. Bu bağımsızlık üzerine bir bilgi verilmiş. Biz daima gerçeği arayan ve onu buldukça, e, bulduğumuza kani oldukça ifadeye cüret gösteren adamlar olmalıyız demiş. Bu biraz daha dürüstlük, gerçeği arama. Dünya vatandaşları kıskançlık, açgözlülük ve kinden uzaklaşacak biçimde eğitilmelidir. Evet, UNESCO'nun burada vermiş olduğu fikre en yakın cümle budur arkadaşlar. İnsan düşüncesinde her şeyi aşmalıdır. Barışın savunulması için öncelikle insanlar düşüncelerinde mantıklı, doğru olması lazım deniliyor. Kıskançlık, açgözlülük, kinden uzaklaşacak biçimde eğitilirse burada UNESCO'nun verdiği fikirle uyuşmaktadır. Teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Abone olduğunuz için de teşekkür ederim.